Aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Evet arkadaşlar, bakın kızımız yazlık şort ve tişört giydi. Yazlık kıyafeti yok mu diye soran arkadaşlar vardı. Onlar için yaptım. Hatta bunların devamı gelecek. Yine farklı modeller var. Onları da anlatacağım. Bu çok kolay. Önce bir kolayından başlayalım dedim. Hanım dilendi, bey beğendi modeli. Çok basit, kısa sürede örebileceğiniz bir model. Şunu da söyleyeyim hanımlar. Bunu ben yabancı bir videoda, kanalda bayan üzerinde gördüm. Şurası şöyle kısa. Yani şurası yok. Ben burayı 3 sıra fazla ördüm. Siz isterseniz örersiniz, istemezseniz onun gibi yaparsınız. Dediğim gibi çok kolay. Bakın hanımlar, şöyle 3 şöyle bir parça öreceğiz. 2 tane şort için. Önce şort anlatacağım. Sonra da tişört anlatacağım. Hadi bakalım, şöyle hemen bir zincir çekerek işlemimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyorum. 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Hemen ilk zincirimin başına geçiş yaptım. Bir şey söylemem gerekiyor hanımlar. Alt yazıları açtığım için bazı arkadaşlar ondan rahatsız oluyorlar. Alt yazılar yazıdan ellerin görünmüyor diyorlar. Bunları ben açmak zorundayım. Çünkü ben alt yazılar, mesela ben yabancı videolar izlediğim zaman alt yazılar benim çok işime yarıyor. Rakamları falan mesela söyleyince orada o sayıya göre yapıyorum. Beni de yabancı dilimi anlamayan birisi izlediği zaman onun işine yarasın diye ben açıyorum alt yazıları. Eğer siz de rahatsız oluyorsanız yorumlara birkaç defa yazdım ama buradan da söylemek istiyorum. Sağ üst köşedeki 3 noktaya tıkladığınız zaman oradan alt yazıyı kapat çıkacak. Oradan kapatabilirsiniz. Sizi rahatsız etmez o zaman. Evet, 1, 2 tane yuvamız oldu. Şimdi 3. yuvayı yapıyorum. 4 tane böyle yuva yapacağız. Yani kare bir parça elde edeceğiz şimdi. 2, 3. İkişerli çektiğim trabzanlar yaptım hanımlar. Bakın böyle kare bir parça ördüm. Şimdi hemen iki zincir çektim. Karşıya geçişimi yaptım. Yarıldı. İp, bir daha batıyorum. Evet, bakın böyle bir tane parça ördüm. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Hemen bir önceki yaptığım yuvaya geçiş yapıyorum. Hep ikişerli çekiyoruz zincirleri. 3 tane trabzan yapıyoruz. Trabzanlarımızı üçlü, yani 3 tane ikili çektiğim trabzanlar. Şöyle 2, 3. trabzanı yapıyorum. Bu şekilde hanımlar 3 tane köşe oluşturacağız. 2 zincir çekiyorum. Diğer köşeye geçtim.
2 3. 3 tane çektim. Tekrar pardon 3 trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Hemen 3 trabzan daha örüyorum. 2 zincir çekiyorum. Hemen 3. köşeye geçiyorum. İpiniz kalınsa bu trabzanları ikişerli de yapabilirsiniz. Bakın, 2 tane yaptım. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. 2 zincir çektim. Bakın burada bu boşluğa batmıyoruz. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Bakın hanımlar, en sondaki trabzanın tepesine battım, trabzan yaptım. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektim, geri döndüm. Hemen yuvaya 2 tane trabzan yapıyorum. 3 tane yapıyorduk normalde ama burada zincir olduğu için 2 trabzan yapıyoruz. Hemen köşeye geçiş yaptım. Köşeyi de aynı şekilde yapıyorum. 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan daha yapıyoruz. İpim dolaştı. Her zaman olduğu gibi her videoda mutlaka bir defa ipim dolaşır. Bir iki defa. Evet, 2 zincir çektim. Burada boşluk vardı. Boşluğa batıyoruz. 3 trabzan yapıyorum buraya da. Tekrar ikinci köşeye geçtim bakın. 2 3 1 2. Tekrar 3 trabzan. Evet, şimdi iki zincir çekiyorum. Tekrar diğer yuvaya geçtim boşluğa. Bu aralarda bir tane, bir dahaki sefer iki tane olacak. İki tane olunca parçamız tamamlanmış oluyor. Tekliler yani iki tane olunca. İpim yine toplu geldi. Hayırdır inşallah. Hep toplu geliyor. Hadi bakalım, şimdi son köşeyi yapıyorum. Bir, iki tane çektim. Aynı yere batıyorum tekrar. 1, 2. Şimdi bakın boşluğa batıyorum. Buraya trabzan yapıyorum hanımlar, bakın. Biraz önceki yaptığım zincire. Böyle. Geri dönüyorum. 1, 2. Kaç sıra örmüşüz bunu bakın. Evet, burada teklimiz 2 tane. Şimdi bu sırada yaptığımızda 2 tane olacak tekliler. Zincir çektim. Boşluğa batıyorum. 2 3. Tekrar 2 zincir. Köşeye geçiyorum.
3 trabzan yapacağım. Böyle 1 2 zincir çektim. Diğer boşluğa geçiyorum. Bakın bu şekilde örerek buraya kadar geleceğim hanımlar. Bunlar bu aralara tek, köşelere çift yaparak diğer köşeye kadar gelince parçamız bitmiş olacak. Sonuna geldim hanımlar. İki zincir çekiyorum. Şurada en sona hemen batıyorum tığımı, trabzan yapıyorum. Evet, parçamız oldu. Bakın böyle iki tane parçamız oluştu. Şimdi bunları ikisini birleştireceğim. Nasıl birleştiriyoruz? Bu düz tarafları dış içe gelecek şekilde şöyle katlıyorum. Bakın katladım. Buradan birleştireceğim. Şimdi bu diğerinin ipini de kırmadım. Çünkü bunu da buraya birleştireceğim. Bakın şöyle hemen diğerinden alıyorum. Hemen buradan bakın. Ah, tığım çıktı. Bir tane zincir çekiyorum. Şöyle. Boşluklara iki tane, trabzanların üzerine iki tane. Bakın böyle. İki tane de boşluğa. Bakın ikisini birlikte alıyorum. İki tane sık iğne şeklinde birleştiriyorum. Burayı da buraya birleştiriyorum. Evet. Şu son köşeyi bir tane daha yapayım. Bir tane de boşluğa batıyorum. Şimdi hanımlar bakın. Boşluğa batıyorum. Bir tane battım. Şimdi bak böyle geri açıyorum bunu. Açtım. Bir zincir çekiyorum. Şimdi bakın buraya, bu tepeye, köşesine işte batıyorum. Şimdi bunu normalde burayı da bir hanımlar bakın. Burayı da birleştirdiğimiz zaman şurayı birkaç sıra gidince, iki sıra gidince şortumuz bitiyor. Ama ben dedim ya burasını uzattım. Şimdi o uzatmayı nasıl yaptığımı göstereceğim size. Bir iki tane zincir çektim. Aynı yere bir tane trabzan yapıyorum. Bir iki tane. Şimdi nasıl uzattığımı gösteriyorum size. 2 3 tekrar bir iki tane zincir çekiyorum. Diğer yuvaya geçtim.
Şimdi evet devam ediyorum hanımlar. Bacağını yapıyoruz. Bir iki tane zincir çektim. Bakın şimdi hanımlar. Buradan buraya kadar geldim. Burayı da alıyorum. İkisini birlikte bacağı birleştiriyoruz. Hemen ortaya batıyorum. Trabzan yapıyorum. Bir trabzan yaptım. Döndüm. Bakın buraya döndüm. Hemen buradaki köşeye trabzan yapıyorum. Bir, iki tane yaptım. İki zincir çektim. Ben daha önce iki tane pantolon model anlatmıştım. Onların linkini de bırakırım bunun açıklama kısmına. İsterseniz eğer bunu mesela uzatarak bu şekilde aşağıya kadar indirerek pantolon da yapabilirsiniz. 2, 3. Tekrar iki zincir çektim. Dönüyorum şimdi, etrafını dolanıyorum. 3. Evet, iki zincir çekiyorum. Bakın bu köşe vardı ya ilk başladığımız yer. Oraya bir trabzan yaparak hemen şu zincire geçiş yapıyorum. Birleştiriyorum burayı. Bakın 3 trabzan olmuş oldu. Şimdi şöyle kaydırma yöntemiyle geçiş yapıyorum. Kaydırdım. Evet. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Buraya tekrar trabzan yapıyorum. Bir sıra daha gideceğim. Sonra bir sırada sık iğne yaptım hanımlar. Bitirdim. Dediğim gibi siz isterseniz bunu hiç yapmayabilirsiniz. Ya da pantol olarak da uzatabilirsiniz. Bacağını ayağına kadar örerek pantol yapabilirsiniz. Fikir. Yani şöyle devam ediyorum örmeye. Şimdi geldim sonra bacağın ikinci bölümü, ikinci tarafına geçtim. Bir çektim zincir. Burada bir zincir çekiyorum hanımlar. Çünkü bacak biraz toplansın, sarsın istiyorum. Onun için birer tane çektim bu sırada. 2, 3. Tekrar bir zincir daha çektim. Bakın geldim sonuna şimdi.
Buraya da 2 trabzan, 3 trabzan yapıyoruz. Bakın trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Geçiyorum buraya. Bakın buraya geçiş yapıyorum. Evet. Şimdi bunu bir sırada sık iğne dolanacağım, bitireceğim. Ama benim ipim parça geldi. Burada. Şöyle dursun. Buraya bir sırada sık iğne dolandık mı bitiyor hanımlar. Şimdi aynı şekilde bunu da göstereyim ben. Bakın döndürdüm. Bu bacağı dönder yapacağım şimdi. Nasıl yapacağımı göstereceğim. Bunu da aynı şekilde birleştireceğiz ama bacağı şurayı örerken döndüreceğiz ters tarafına. Şimdi bakın hemen ilk zincirin tepesine geçiş yaptım. Şöyle ikisini birlikte alıyorum, birleştiriyorum. Bir boşluklara ikişer tane, ikişer tane trabzanlardan alıyorum ve birleştiriyorum. Bu şekilde bakın. Boşluğa geldim. İki tane boşluktan alıyorum. Tekrar trabzandan alıyorum. Evet, geldim boşluğa, bakın tam köşeye geldim. Şimdi burada hanımlar çevireceğiz. Düz tarafına döneceğiz ki şeyini yapalım. Bacağı örelim. Bir, iki tane zincir çektim. Hemen tepesine, köşeye yani trabzan yapıyorum. Bir, iki zincir çektim. Diğerine geçtim. Bu şekilde dolanacağız etrafına. İki sıra bu şekilde yapacağız. Sonra da bir sırada sık iğne yapınca şortumuz bitmiş olacak hanımlar. Şimdi aynı şekilde bunu yaptığımız gibi bunu da yapacağız. Sonra da şurasını bütün her şeye sık iğneye yani hiçbir boşluk kalmadan. Şimdi ben burayı tamamlayayım, burayı da anlatayım ben. Karışıklık olmaz. Ben şurayı da bir göstereyim hanımlar. Bakın şu ördüm, buraya kadar geldim ya. Şimdi bakın burası tam ara, şu arası. O arayı iki tane bir tarafa yapıyorum. Trabzan, iki tane diğer tarafa yapıyorum. Yani bu arada 4 tane yapmış oluyoruz. Bakın bu köşeye iki tane yaptım. Hiç zincir çekmeden diğerine geçtim. Bir, iki tane de buraya yapıyorum. Diğer, bunu da öyle yaptım hanımlar bakın. Diğer tarafları hep 3 tane. Yani diğer boşluklara hep üçer tane batarak devam edeceğiz.
Evet. Şöyle devam ediyorum hanımlar. İki sıra bu şekilde öreceğiz. Ondan sonra dediğim gibi bir sırada sık iğne gidince işlemimiz bitmiş olacak. Böyle. 2, son sırada zincir bir tane çekiyordum ama iki tane çektim. Bu son sırada iki tane çekiyoruz. Bir tane çekiyoruz. Bakın şimdi burada iki tane trabzanım vardı, bir de zincirim vardı. Şimdi buraya bir tane trabzan yaptım. Şuraya, burayı burada birleştirdim. Kaydırma yöntemiyle. Şimdi bundan sonra bu sırada şöyle bir sık iğne dedim ama sık iğne değil. Şöyle nasıl diyelim, çakma trabzan. Tığımın üstüne alıyorum. Üçünü birlikte çekiyorum. Böyle bir sıra ördüm. Şimdi burada ipim bitince bıraktım ama bu bacakta gösteriyorum. Şöyle trabzanların üzerine iki tane, iki tane de bazı yerlerde iki tane bacağı toplasın diye bazı yerlerde bir tane. Bakın şurada mesela boşluklarda bir tane, trabzanların tepesine iki tane batarak bu işlemi yapıyorum ve sonuna kadar böyle devam edeceğim. Böyle bakın. İki tane trabzanlara bir tane de boşluğa çakma trabzan yapıp devam ediyorum. Sonuna geldim. Son boşluğa da batıyorum. Evet, bir tane de trabzana battım ve bitti. Şimdi burayı geçişi yapıyorum ve ipimi çekiyorum. O ipim bayağı varmış. Bitti zannettim de. Bakın böyle hanımlar. Bu şekilde öreceğiz. Burayı istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. İstersen hiç uzatmayabilirsiniz. Sizin tercih size kalmış. Şimdi şurasında bir ilk sırada burayı dediğim gibi trabzan yapacağım. Göstereceğim size. İpimi hemen bakın burada ilk şu kenarına taktım.
İki zincir çektim. Boşluğa batıyorum. Trabzan yapıyorum. İki tane bütün gördüğüm boşluklara ve trabzanların kenarlarından trabzan alarak bu şekilde etrafını iki sıra dolandığınız zaman şort tamamlanmış oluyor hanımlar. Ya bu kadar, dediğim gibi bu kadar basit, çok çabuk bitebilecek bir model. Yapın, çocuklarınızı mutlu edin. Rengarenk yapın, tek renk nasıl istersen. Tercih sizin artık. Çocuklarınızın istediği renklerde. Benim torunlarım biri kırmızıyı çok seviyor, biri pembeyi çok seviyor. Onların istediği renklerde yapmaya çalışıyorum. İki tane yaptım. Bakın bu trabzan yan duruyor. Trabzan iki tane yaptım. Bu şekilde hanımlar etrafını iki sıra dolandığın zaman ayrıca şunu da söyleyeyim hanımlar, mesela kolay giyilsin diye burayı geniş yaparsanız ip yapıp da bağlayabilirsiniz. Yani sorun değil yani. Aslında diyorum o büyük mesela bayan üzerinde gördüm ben. O ip yapmıştı orasına. Ama benimki tam üzerine uygun oldu. İp yapmaya gerek duymadım. Evet, geldim buraya bakın. Diğer tarafa geçtim. 2 sıra olur, 3 sıra olur artık. Ya da trabzan yapmazsanız şuraya yaptığım işlemi de yapabilirsiniz. Mesela buraya ne yaptım? Çakma trabzan yaptım. Onu da yapabilirsiniz. Yani ikisi de olabilir. Evet, geldim sonuna. Benim aslında ipim biraz kalın. Fazla biliyordum. Şimdi ben bunu bir baksam nasıl oldu diye. Bakın işte hanımlar, bu böyle bir şey olacak. Çok basit, çok çabuk bitebilecek bir şey dediğim gibi. Ama bunu burada ip bittiği için Bir sırada bıraktım. Bunu da bir sıra sık iğne gittim. Şimdi ben bunu sonra tamamlayacağım. Şöyle bakın hanımlar. Bakın bura ortası 1, 2, 3. Bakın 3 tane köşe örmüşüm. Yani 3 sıra örmüşüm. Gidip gelmişim. Burası da aynı şekilde 3 sıra geliyor. İlk sırayı da buraya dolandığın zaman 2 mi 3 mü artık ne kadar isterseniz o kadar dolanın. Ya da hiç dolanmayın. Sadece bir sıra sık iğne yapabilirsiniz. Tercih sizin. Dediğim gibi beli de böyle olacak. Şimdi ben bunu bir bakayım nasıl oldu. Evet hanımlar, giydirdim bakın. Hemen bakın bir sırada fark ediyor. Bu burayı diğerini iki sıra yaptığım için biraz daha aşağı düşmüştü. Bunu bir sıra yaptığım için hemen fark etti. Biraz daha yukarıda. Orijinali böyle dediğim gibi. Şöyle geliyor. Burayı ben bir sıra yaptım. Bir sırada yeterli geldi. Çünkü bunun ipi daha kalın olduğu için buraya bir sıra yeterli geldi. Daha örmeme gerek yok. Böyle olacak işte hanımlar. Gördüğünüz gibi şortumuz böyle. Şu hani 3 tane burayı gösterdim ya. Burayı bir sırada eksik yapılabilir. Yani beli eğer zor çıkmazsa eğer burayı bir sırada eksik yapabilirsiniz. Ama böyle iyi oldu. Daha kolay giyiliyor. Hem de beline oturdu. İyi oldu hanımlar. Bakın böyle. Artık tercih sizin. Nasıl isterseniz siz öyle yaparsınız. Evet. Bugünlük bu kadar hanımlar. Penyenin yapılışında görüşmek dileğiyle diyelim. Şimdi bunu da anlatırım ama yarım saate yaklaştı. Çok uzamasın diye bunu da ayrı bölümde anlatacağım. O da çok kolay. Çok çabuk bitecek o da. Bakın böyle işte. Kızımız şortunu giydi ve size veda ediyor. Hoşçakalın.